Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizinle birlikte Free Fire'da kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Daha çok böyle Free Fire videosunun gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalın ilk farklı bir oyun videosu mu desem, hani Free Fire daha önce hiç oynamamıştık ve sizlerle birlikte gelen istekler doğrultusunda Free Fire'da kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Daha sonrasında oyunlarda maçlarımızı oynarız vesaire vesaire. Bu videonun gelen like sayısına göre bu videonun devamının geleceğini sizlerin attığı like sayesinde anlayıp bundan sonraki videonun devamını getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Tabii ki de bu sizlere bağlı. Şimdi 22.400 Diamond'ımız var arkadaşlar. Bu Diamond'larla birlikte Dragon AK'yi çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Ayrıyetten mağazadan kıyafetlerimizi, alışverişlerimizi ve kutu açılımlarını yapacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bekletmeden ilk başta AK ile başlamak istiyorum. AK'de de işte 24 saat olsun vesaire olsun. Bunun gibi şeyler var. Ben bu AK'yi çok sevdim. O yüzden şu AK'de Ejderha AK'yi çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. 24 saat, 3 günlük, 7 günlük ve kalıcı bir AK çıkartabiliriz. Şöyle böyle ikili üçlü bir AK satın alıp ne kadarlık çıkacağını hep birlikte görelim arkadaşlar. Ben böyle kalıcı acaba çıkartabilir miyim diye böyle bir düşünmüyor da değilim. O yüzden dur, ben şu ekrandan bakmak istiyorum. Böyle tam karşımda monitörüm var. Burada da tabletim var. Oğlum alev de güzelmiş lan. Ejderha AK bence ya. İki tane açtım. Tekrardan kalıcı çıkar mı bundan? Yoksa bütün parayı buraya mı gömeceğiz? Kalıcı çıkar mı acaba? Aç. 3 gün hayır olmaz. Birazcık buna harcayacağım. Tekli açacağım lan. Gel. Aha ne oldu? Tebrikler. Çıkardım. Çıkardım. Çıktı. Kalıcı çıktı. Bunu hızlıca kuşan. Bitti. Oğlum şansıma bak. Bayağı bir para harcayacağız dedik de buna hiç para mara harcamadık fazla. Ben bunu aldım. Buna kendinize çok iyi bakın. Evet, ben buradan gidiyorum hızlı bir şekilde. Şansım yaver gitti diye düşünüyorum. Bu benim neyim oluyor? Bir dakika, bu karakter, bu benim karakterim mi? Bunlar benim evcil hayvanım oluyor büyük ihtimal. Evet, ortak diyor. Dur, şurada sandıklara gelmek istiyorum. Sandıklardan bunun içerisinden neler çıkabiliyor görebiliyor muyum acaba? Şöyle bir onlu patlatalım bundan da rastgele. Neler çıkıyor? Ha, farklı petler de çıkabiliyor. Anladım. Tamam. Bu petin animasyonu herhalde. Aynen. Gelişmiş aksiyon dediğine göre petin animasyonu. Bir bu var, bir de bu var. Onlu daha patlatalım. Aa, tebrikler dedi yine. Bir şey oldu. Abi direkt çık. Bir dakika, ben bundan önceki şanslarımı kullanamayıp sanki bu oyunda kullanıyormuşum gibi düşünüyorum şu anda. Tamam dedik. Bunu da hızlı bir şekilde kuşan abi. Teşekkür ediyorum. Bu By Pay tarzı da almış olduk arkadaşlar. Burada başka nelerimiz varmış? Burada oğlum bayağı bir kutu var. Bayağı bir kutu var aslında var ya, hani açılacak çok. Aha.
Aa geldi kral. Ha bu benim kralım ya. İşte bu şans otomatı. Ha burada bir tane Scarlet'imiz vardı. Scar'ımız var burada arkadaşlar. Hemen şuna gir diyelim. Oy. Abi bunun yeşili niye? Çünkü animasyonu güzel bu yeşilin. Diğerlerinin animasyonu çok sevmedim. Yeşil abi. Yeşili almaya çalışacağız. Anam bunlar neymiş lan? Kırmızısı değil de beyazı daha güzel gibi geldi bunun bana. Allah Allah. Oğlum efsane, gerçekten çok tatlı silahlar var. Bu çok tatlı efektleri var. Şimdi ben bunu nasıl açıyorum acaba? Ha, şuradan açıyorum. Yine karşıma tebrikler yazısı gelir mi acaba? Gelir misin? Güzel. Normal. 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 Güzel. Tebrikler. Ne geldi? Şablon geldi. Tamam diyeceğiz buna. Neydi bu? Evrim taşı çıktı. Evrim taşından bunu yükselteceğiz arkadaşlar büyük ihtimalle. Hemen bir onlu daha patlatıyorum. Pat diye hızlı bir şekilde geçtim. Bir evrim taşı daha aldık. Bir tane daha açıyorum. Geçtim. Yine evrim taşı. Bir dakika. Şimdi ben bu atölyede bunu yükseltiyor muyum? Bir dakika, atölyede çok garip şeyler var. Bunu da açacağım. Yine tebrikler dedi. Yine bir şey aldım. Abi direkt alıyorum. Ben bir şeyleri direkt alıyorum. Heh, ben de 7 tane gerekiyor. 3 tane şablon, 7 taneyi alabiliyorum bunu. Tamam. 3 tane şablon, 7 tane de yükseltilebilir malzeme gerekiyormuş. Hızlı bir şekilde patlattım. Bir tane daha geldi. Bir tane daha şablon gelmesi gerekiyor bu arada arkadaşlar. Şablon gel. Hayır geçme. Pete gelme işte. Şablon. Pet değil. Şablon. Şablon gelmedi. Bir tane daha patlatıyorum. Bu zaman silahlara gidiyoruz. Hiçbir kıyafete yatırım yapmadık ama kıyafetimizi de yatırım yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Şablon gel. Şablon gel. Şablon gel kardeşim. Devam. Devam. Sal abi. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Aynen. Onda değil kanka. Şablonda duracaksın. Geçtim. Aa tebrikler. Şablon geldi mi? Tamam. Bir tane daha şablon gerekiyor ve 3 tane bu taştan gerekiyor. 5 tane de şablon gerekiyor. Bir tane de şablon gerekiyor. 2 tane kaldı. Yok yine gelmedi. Bir daha açtım. Bir tane daha şablon geldi. Çok güzel. 6 tane oldu. Bir tane daha şu evrim taşı gelince bitiyor abi. Hadi. Hadi gel. Gel kanka ne olur gel. Uğraştırma. Bir tane daha açmak istemiyorum senden lütfen. Geriye kalanını kıyafete basmak istiyorum. Geçtim. Geldi. Bitti. Aldık. Değiştir abi. Gönder bana gel. Elimizdeki silahımızı da yükseltmiş olduk. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu silah hakkında? Lütfen yorumlara bildirmeyi unutmayın. Like atmayan arkadaşlar varsa bu videoya lütfen like atarak desteğini belirt kankam benim. Şans otomatı. Tamam. Bu karakteri çıkartabilir miyiz? Abi bir dakika, ben çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Ve bu karakterin de çıkacağını düşünüyorum. Geç.
Ne geldi? Geldi mi? Yok, gelmedi. Gelseydi kesin tebrikler yazardı diye düşünüyorum. Bir şeyler geliyor. Ha, lucky şansım artıyor. Ne kadar çevirsen o kadar iyi gözlüğümü kazanma şansın olabilir diyor. Tamam. Bir daha açtım. Gönder gelsin. Gelmedi. Yine bir şey çıkmadı. Bitiyor bu arada. Diamond'ımız bitiyor arkadaşlar. Oğlum harbiden bitiyor lan Diamond'ımız. Şaka maka. Bir saniye var. Şu bonus ödülleri alalım sağ taraftan. Tamam. Tamam. Seni de gel. Tamam. Lütfen. Gel. Abi Diamond'ım bitiyor. Aa, tebrikler dedi. Geldi mi? İşte bu ya. Bak ben şanslı bir insan evladıyım ya. Gerçekten şansımla övünüyorum ya. Karakterimizi aldık. Buradan da çıkabilir miyiz kardeşim? Çok teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde bunu takalım. Hemen kasaya tıkladık abi. Paketten aç kısmına tıklıyorum ve hızlıca kuşan bakalım bunu. Evet, kuşandık. Çok güzel oldu. Temiz oldu. Bunları da evet, bunlar tamam. Tamam. Şimdi küp parçası. Yeterli küp parçasını topla ve sihirli küp ile değiş. Sihirli küpü de bulalım abi. Ayarlayalım biz onu. Bunları da ileriki seviyelerde kullanırız arkadaşlar. Dediğim gibi oyunu çok fazla bilmiyorum ama siz bana öğreteceksiniz. Yorumlarda ne yapmamı istiyorsanız yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada oyundaki nickim sol üst tarafta Alihan Zoom atar görürsünüz zaten. Doch.yt arkadaşlar. Bunları da açalım hızlı bir şekilde. Pat. Pat. Tamam. Pat. Hepsini aç abi. Bunları da kuşan. Şunları da aç. Geriye kalanları harcayacağız. Merak etmeyin. Karakterimiz hazır. Yan tarafımızdaki şeyi de hazır. Şimdi bizim elimize bir silah takmamız da lazım. Silahlarımız okeydi. Şu şey silahını takabiliyor muyum? Cephanelik. Nerede benim AK'm? İşte burada. Sen nasıl bir kral bir AK'sin ya. Bu arada şeyi de denemek istiyorum. Baksana abi duruşa. Ama bu karakteri oyun içerisinde, yani bu lobi tarafında elinde silahlı tutabiliyor muyum onu bilmiyorum. Bu arada Fire Pass var. Fire Pass'i de direkt satın almak istiyorum ben. İşte Elite Pass'i. Seçkin bileti satın alacağım tabii ki de. Bunu da bu şekilde harcayalım. Bunu kapatalım ve hepsini toparlayalım abi. Güzel gidiyoruz bu arada. Bunları kuşanabildiğin hepsini kuşan abi. Tamam. Tebrikler, teşekkürler abi. Her şeye tebriğimiz var. Her şeyi tebrik ediyorsunuz. Çok teşekkürler. Biz de bu oyunda olduğumuz için mutluyuz yani. O yüzden toparla. Tamam, toparlayabildiğimizi toparlıyoruz yine dediğimiz gibi. Topladık, topladık, topladık. Bunu da topladık. Tamam. Burada e-spor turnuvaları ve duyuruları kısmımız da var arkadaşlar. Boya. Free Fire'da Boya sezonu var arkadaşlar. Yani anlayacağınız Boya'nın tam anlamı kazandım demek arkadaşlar. Ve bütün karakterleri Boya diyorum. Bu karakteri kazandım. Yanımızdaki peti kazandık vesaire vesaire. Mağazaya tekrardan girelim. Geriye kalan 9000'ini de harcamaya çalışalım. Daha böyle cafcaflı, böyle yanar dönerli bir şeyler istiyorum. Mesela şunlar gibi, yani güzel gözüküyorlar gördüğünüz gibi. Bunları da şöyle bir onlu. Öyle bir açtım. Öyle bir canım çekti.
Yok, hiçbir şeye şey demedi. Hayırlı olsun diye bir şey söylemedi. Demek ki kazanamadık. Ayakkabısı bunun çok güzel. Başka hangilerini açabiliriz? Gece Panteri var arkadaşlar. Gece Panteri'ni de satın alıp 2 defa açmak istiyorum onu. Yani 20 tane. Bakalım Gece Panteri geliyor mu? Abi 2 defa açmama gerek yok ki. Bir şey istediğim zaman hemen geliyor ya. Ben bu dünyada çok şanslı kutu açılımcısı bir insanım. Evet, şu an kendimi öyle nitelendirmek istedim. Bilmiyorum. Ne düşünüyorsunuz bunun hakkında yoruma da yazın. Ben şanslı bir kutu açılımcısı mıyım ya? Bu arada arkadaşlar sol üst tarafta görmüş olduğunuz gibi alevli yumruk etkinliği var arkadaşlar. Alevli yumruk etkinliğinden de size bir şeylerden göstermek istiyorum. Şöyle müziği bir lütfen durduralım arkadaşlar. Herhangi rastgele yerlerden top atıyoruz ve A'ya düşerse güzel bir şey veriyor. B, C'ye düşerse çok fazla iyi bir şey vermiyor. D'ye düşerse efsane bir şey veriyor. Yani alevli yumruk veriyor. E ile F'ye zaten hiçbir şey vermiyor gibi bir şey. G'ye düşerse de yine güzel bir item veriyor. Hızlı bir şekilde şöyle 5 tane top atmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha, öyle olmuyor mu? Bir dakika. Geçmek için herhangi bir yere dokun diyor. D'ye gidiyor musun? Gitmedi. Tekrardan 3 demek istiyorum ben. Bir dakika. Geçtim direkt. G'ye düştü. Boyalı alamet geldi. 5'e tıklayalım şöyle. Hemen şöyle F. Yok, bunda bir şey çık. Müzik mi aç? Tamam, müzik çalsın. Tamam, müzikli. Hadi in. İn aşağı. Hadi. Hadi. D'ye hadi. Sol. Oraya değil işte ya. Devam et. A'ya düştü. Kompu aldık. Çok ses var. Bunun sesini size birazcık kısayım ben. Bir 5 tane daha alalım. Bir tane satın al, ücretsiz diyor. Bir dakika, ücretsiz aldık şunu bir. 5. Geç. E'ye düştü. F'ye düştü ya. Ve 10 tane daha alalım. Rastgele tıklıyorum. Rastgele tıklıyorum bu arada. Geç hemen. A'ya düştü. Paraşüt geldi. 4. E'ye düştü. D'ye düşer mi artık bir tanesi? Hayır işte. 2. D'ye düşsün hadi bir tanesi. Hadi bir tanesi D'ye düşsün. A'ya düştü o da. Bir 10 tane daha. Bir 10 tane daha. 7'den düş. 5'ten düşmüyor. Hep sola doğru gittin kanka, ben anlamadım ki bir şey. Oo, soytarının oyunu geldi. Üçüncüye tıkla. İn aşağı. İndir indir. E'ye düşme. Ne olur D'ye düş artık kral. Düştü. Aldım. Bitti. Tamam, geriye kalan 2 tane de var. Onları da hızlı bir şekilde atlat abi. Geç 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 geç. Hadi. Hadi ben alacağımı aldım. Hadi kendinize çok iyi bakın. Kasaya geldim tekrardan. Nerede benim eldivenim? Geldik silahlar bölümüne. Cephaneliğe tıkladık. Yakında bir dakika, yumruk pardon. Yumruk gel buraya. Lobide de göster. Kuşandık mı? Kuşandık. Ellerimiz alev alev yan. Bunu aldık. Şanslı çarkada gelelim. Gel kardeşim. Allah.
Gel buraya. %75 indirimle ne alayım kardeşime? Kardeşime ne alayım %75 indirimle? Bunu alayım. Satın al. Çevir. 9 diamond gelsin. 9 %85 indirim geldi. Bir dakika. Bir dakika. Güzel bir şey bulmam lazım. Bir saniye. Yenile. Bir daha yenile. Oğlum sen kimsin ya? Siyah ejder. Ne olduğunu bilmiyorum tam olarak. Tamam, yenile tekrardan. Güzel bir şey arıyorum. Güzel bir şey arıyorum. Güzel bir şey arıyorum. Bir daha yenile. 9 diamond olduğu için tamam, seni aldım. Siyah ejder. Ne işe yaradığını tam olarak bilmiyorum ama siyah ejderi aldım. 9 diamond. Çok güzel. Şu anda alacağım her şey 9 diamond abi. Bir dakika. Yenile. Tekrar hatırlatma abi. Tekrar hatırlatma. Babamın parası gibi harcayacağım. Pat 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 pat. Bas. Yenile. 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 Karakter A9. 2900'lük karakteri 9'a açtım. Easy oldu. Tamam. Kapat. Teşekkürler. Ücretsiz bir tane daha. Çevir. %70 indirimli ne alabiliriz? %70 indirimli. Yenile. Yenile. Aha. Bu karakteri de açacağım. Bu karakteri de açıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bayağı bir karakter açtık bu arada. Ben mağazaya girip geriye kalan hepsini aha o AK'ye basacağım. O benim içimde de kaldı. İki tane AK kullanmak istiyorum ben. Alev AK'sini de satın almak istiyorum. Şöyle bir onlu patlattım. Kanka yok mu bir anda böyle tebrikler demen? He? Bir anda böyle tebrikler butonu böyle karşıma çıksa ya. Daha güzel değil mi? Allah kahretsin. Çok harcıyorum buna. Gereksiz mi harcıyorum? Bayağı gereksiz oluyor şu anda. AK'yi harcamayacağım. Scarlet'imiz var zaten. Bizim. Yok, bizim kendimize daha güzel bir Scarlet'imiz var. Dikenliyi al. Tamam, dikenliyi aç. 24 saat değil. 24 saat değil. 24 saat değil. İşte tebrik bitti. Teşekkür ederim kardeşim. Bir dakika, bunu paylaşma. Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Allah razı olsun. AN94'ümüzü de aldık. Silah olarak bir de sniper'dan. Böyle sniper'dan. Oy. Hazır mıyız arkadaşlar? Hayır, 24 saat değil. Hayır, 3 gün değil. Bu daha ulti, daha iyi bir şey. Çünkü bu görmüş olduğunuz gibi legendary bir şey abi. Yani orange bir şey olduğu için daha zor çıkacak. 9'a tekrardan açıyorum. Ne olur? 24 24 3 gün 24. Hadi 3 gün 24 3 gün dedi ve daha fazlasını vermedi. 2 diamond'ımız kaldı. Yarınımız yokmuşçasına harcama yaptık arkadaşlar. Şunu bir kuşan demek istiyorum. Ha, lobide göster işte buymuş. Tamam. Tamam, çok tatlı oldu karakterimiz. İlk başlangıcı için gayet güzel oldu arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yoruma bildirmeyi unutmayın. Like atmadıysanız like atarak da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.